Takım kaptanı olarak Nihat Kahveci bugün ilk 11'de oynuyor. Villarreal'li futbolcu.
Çok kritik bir maça çıkıyoruz. Bütün futbolcularımızın hırsı yüzlerinden okunuyor. İnşallah bunu akıcı bir oyun disipliniyle sahaya yansıtıp bugün burada kazanıp yolumuza devam ederiz.
Tuncay Şanlı. Güzel bir pas Nihat. Ceza alanında son anda kaleci. Korner atıyor topu. Marton Flop. Etkili geliyoruz.
Çok güzel bir pas verdi Tuncay. Nihat da iyi vurdu.
İlk korner A Milli Futbol takımımızın.
Rakibin defans blokunu önde kurması bizim sprinter oyuncularımız için avantaj teşkil edecek.
Korneri kullanacak Nihat Kahveci. Solda Gökhan Ünal var. Ayhan sokuldu. Pasında Gökdeniz. Önü boş. Gökdeniz şut kalecinin kucağına. Marton Flop. 7. dakika işte Gökdeniz'in şutu ve kaleci Flop.
Bir blok yapıyorlar.
Ceza alanına doğru gol pozisyonu. Out. Tekrar kale önüne doğru, aman büyük tehlike son anda. Hakan Arıkan. Biraz önceki pozisyon şu anda görüntüye geliyor. İşte bakın. Iskaladı Aurelio. Zoltan Gera hareketli. Aurelio yerde kaldı. Sert bir müdahale var. Ve kartın rengi sarı.
Ayağı kötü burkuldu orada. Oo.
İşte bir kez daha izliyoruz. Ters döndü. Flop. Servet. İbrahim Üzülmez kaçırdı rakibini, ceza alanı. Hakan korner atıyor. Bravo. Tamas Priskin vuruşu yapan futbolcusu Macaristan'ın. Görüntüde Hakan Arıkan.
Şu ana kadar da Macaristan'ın yaptığı ataklar bize göre çok daha tehlikeli.
Arkadan sert bir tekme var. Çelme var daha doğrusu. Ve sarı kartı gören futbolcuları Tamas Priskin. Zoltan Gera ve Tamas Priskin sarı kart gören futbolcuları oldu. İşte Servet'in faulü.
Oyunda bir değişikliğe gidebilir mi taktiksel anlamda?
İkinci devrede nasıl gidecek oyun tabii o gidişata göre.
Sol tarafta topla buluşuyor İbrahim Üzülmez. Şimdi Gökhan Ünal, Nihat, Gökhan, Nihat'a doğru. Tuncay, gol durumu. Aman, aman. Çok net bir gol pozisyonuydu. Ah Tuncay.
Evet, tek net pozisyonumuzu son dakikada, son saniyede yakaladık ama olmadı.
Bir defa daha izliyoruz. Tuncay bu kadar müsait bir pozisyonda dışarı vuruyor. Ön tarafa kafa dışarıya. Galatasaraylı futbolcu Ayhan Akman. Bir kez daha izliyoruz. Solda İbrahim Üzülmez var ona doğru. İbrahim Üzülmez ortasını yapıyor. Kalecinin kucağına. Marton Flop. Prişkin tek başına. Hamit koştu. Prişkin faul. Hamit'in müdahalesini faul olarak değerlendirdi.
Yani itiraz etmesin, sarı kartı var.
Stuart Dougal. Bu arada atış kullanıldı.
Ha.
Zoltan Gera ve karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı. Aldatmaya yönelik sarı kartı var.
Sarı kart göster.
Sarı kartı var. İkinci sarı ve kırmızı. Zoltan Gera atıldı. Macaristan 10 kişi. Yardımcıya itirazlar var. Maçın hakemine itirazlar var. Kırmızı kartla oyundan atılıyor. Zoltan Gera, Macaristan 10 kişi. En önemli oyuncularından Macaristan milli takımının Zoltan Gera. Artık golü bulmamız gerekiyor. 0-0'lık beraberlik ve son 27 dakika. Macaristan en önemli silahını kaybetti. Kırmızı kartla atıldı.
<clears throat> <clears throat> Tabii gerçeği söylemek lazımsa bizim lehimize bir karar bu.
Zoltan Gera pozisyonda ekrana geliyor. Emre Belözoğlu. Müthiş bir pas. Ceza alanı. Tuncay. Gol durumu. Kafa.
Gol.
Gol! Gol! Top ağlarda gol. 1-0 öne geçiyoruz. Top filelerde. Top ağlara gidiyor.
Şahane bir gol.
Harika bir gol. Arka direkte kafa vuruşu geliyor. Ve top ağlarda gol. Tuncay. Gökhan Ünal golü atan futbolcumuz ve büyük bir sevinç var. Golün kahramanı Tuncay.
Evet.
Hazırlanışta
Pas da çok güzel. Tuncay çok güzel teslimatı buraya.
Gökhan Ünal topu ağlara gönderdi. 68. dakika. Beklediğimiz gol. Arzuladığımız gol. İzliyoruz bu golü bir kez daha. Tuncay, Gökhan Ünal.
Korneri kullandık dışarı doğru. Emre topun gelişine. Aurelio gol durumu. Gol! Gol! Top ağlarda gol! Aurelio! Aurelio top ağlara gönderiyor. 2-0 öne geçiyoruz. Müthiş bir coşku var. Müthiş bir coşku var. Ve A milli futbol takımımız 2-0 öne geçiyor. İyice rahatladık artık. İşte İstanbul'da İnönü Stadında beklediğimiz, özlediğimiz milli takım. Herkes ayakta. Bayraklarını sallıyor. Büyük bir coşku var.
Evet. Bu ikinci golü atmamız lazımdı. Rahatlamak için. Onu da bulduk. Şimdi artık moralimiz de geldi. Orada bir oyuncu geride kaldı. Offside'ı bozdu.
Tabii maçın kırılma noktası da Zoltan Gera'nın yerde kaldığı pozisyon oldu.
Tabii. Yalnız tabii de, gerçi orada da söyledim. Söylemek gerekirse hakem hatalı bir karar verdi ve bizim lehimize de büyük bir karardı bu.
Emre Aşık, Hamit Altıntop, Halil. Sağ tarafta Halil. İçeride Gökhan Ünal var. Halil. Sert bir top ve top ağlarda. Kapanış golü. Halil, Halil. Halil topu ağlara gönderiyor. Ve A milli futbol takımımız 3-0 öne geçiyor.
Enteresan maç, enteresan golle bitti.
Yedek kaleci Janos Balog topu içeri aldı ve 71. dakikada oyuna girmişti. Ay Yıldızlılar 3-0 öne geçiyor ve Macaristan karşısında A milli futbol takımımız sıkıntı dolu geçen maçta 68'de Gökhan Ünal, 73'te Mehmet Aurelio ve 90+4'te Halil'in golüyle durumu 3-0'a getiriyor. İşte Halil Altıntop. Açısı dar ama kaleci ve top ağlara gidiyor. İşte Halil. Kaleci Janos Balog ve gol. Schalke'li golcü milli takımımızı 3-0 öne geçirdi. Macarlar topu dışarı attı ve karşılaşmayı bitiriyor. Maçın İskoç hakemi Stuart Dougal. 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası grup elemelerinde A milli futbol takımımız Macaristan'ı 3-0 mağlup ediyor.
Futbol Federasyonu Başkanı Haluk Ulusoy, Teknik Direktör Fatih Terim ve oyuncuların büyük sevinci var.
İdman maçı gibi seyrettik. Son saniyede de sürpriz bir üçüncü golle maç bitti. Üstümüzdeki kara bulutları da dağıttık.
Evet, bundan sonraki maçımız Ekim ayının 13'ünde Moldova deplasmanına gideceğiz. Daha sonra 4 gün sonra Yunanistan'ı Türkiye'de konuk edecek A Milli Futbol takımımız. Atina'da 4-1 yenmiştik ve Kasım ayının 17'sinde Norveç deplasmanımız var. Son maçımız 21 Kasım'da Bosna'yla yine kendi sahamızda oynayacağız. Fatih Hoca 4 gündür uykuları kaçtı ve basın tarafından yoğun eleştiriler aldı.